Bugün. Bu gönlüme derdi gamı aşkın ile soktun bugün. Kalbime yağlı kurşunu defalarca sıktın bugün. Tüm sözlerin yalan gibi, malım mülküm talan gibi, zehirli bir yılan gibi acımadan soktun bugün. Anlamadım nedir derdin, cefadan başka ne verdin? Enkaz haline getirdin, devirdin de yıktın bugün. Emeklerim gitti güme, dertlerini küme küme. Benim bu dertli gönlüme tohum gibi ektin bugün. Dertleri koydun içime, aklar düşürdün saçıma. Azrail'i başucuma getirip de diktin bugün. Mahmut hem can hem canandır. Yalandan sevdim de kandır. Ciğerlerim oldu tandır, fırın gibi yaktın bugün. Ciğerlerim oldu tandır, fırın gibi yaktın bugün.